Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Ankara'dan hepinize merhaba sevgili Ahval dinleyicileri. Ben Zülfikar Doğan, Türkiye'nin gündemini değerlendirmek üzere tekrar karşınızdayım. Öncelikle hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Daha nice güzel bayramlarda ülkemizin ve tüm insanlığın sağlıkla, mutlulukla, huzurla yaşamını sürdürmesi dileğimi paylaşmak istiyorum. Tahmin edebileceğiniz gibi bayramda da Türkiye bir e, salgın yasağıyla e, birlikte üç günü geçirecek. Bir günü geride kaldı ama salı gününe kadar e, koronavirüs salgını nedeniyle seksen bir ilde bu kez dört günlük sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Bu yasak çerçevesinde de salgında vaka sayısının daha da düşmesi, vefatların azalması bekleniyor. Bayramdan sonra ise normalleşme sürecinde bir hızlanma söz konusu olabilecek. Buna karşılık bilim kurulu üyelerinden zaman zaman gelen açıklamalarda da fazla rehavete kapılmama, önlemleri gevşetmeme yönünde herkese tavsiyelerde bulunuluyor. Salgın artık gündelik yaşamın bir parçası haline geldi. Fakat salgından kaynaklanan özellikle ekonomideki gelişmeler ise giderek e, Türkiye ekonomisini, toplum yaşamını ve insanların yaşam düzeyini daha da ağırlaştırmaya, zorlaştırmaya başladı. Son olarak bayramın ilk gününün sabahında Türkiye yeni vergi artışlarıyla uyandı. Resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararlarıyla daha önce binde iki olarak açıklanan döviz alım satımlarında, altın alım satımlarında uygulanan kambiyo vergisi yüzde bire yükseltildi. Yani bir anlamda beş kat, yüzde beş yüz bir vergi artışı yürürlüğe konuldu. Bu tabii bir yandan sermaye kontrolü, döviz üzerinde kontrol, kambiyo serbestisine kontrol getirilmesi gibi yorumları beraberinde getirirken diğer taraftan da özellikle döviz rezervlerindeki azalma karşısında hükümetin döviz alım satımına, insanların Türk lirasından daha fazla döviz tasarruf etmeye yönelik girişimlerini frenleme amaçlı diye yorumlanabilir. Fakat ne kadar vergi artırılırsa artırılsın şayet T L'ye güven sarsıntısı bu şekilde devam ettiği müddetçe dövize olan, altına olan talep azalmayacaktır. Zaten Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu hafta içerisinde aldığı bir başka kararla gram altın e, alım satımlarında bir günlük valör uygulamasına geçmişti. Yani e, altın almak isteyenler, yüz gram ve üzerinde altın almak isteyenler e, bunun parasını bir gün önceden yatıracak ve o altın hesaplarına yirmi dört saat sonra geçecek. Daha önce benzer bir karar e, döviz transferleriyle ilgili de alınmıştı. Yurt dışına yapılacak döviz transferlerinde e, bir gün önceden Mali Suçları Araştırma Kurulu'na bildirimde bulunulması ve e, bir anlamda izin ya da onay alınması kararlaştırılmıştı. Şimdi dövize, e, altına, e, kambiyo sistemine yönelik bu önlemler bir taraftan sermaye kontrolü çağrışımlarını yaparken iktidar kesinlikle gündemlerinde böyle bir şeyin olmadığını savunuyor. Ancak uygulamalarla söylemler bir anlamda çelişiyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra ithalatta Nisan ayının son haftasından başlamak üzere son üç dört haftadır peyderpey alınan kararlarla yaklaşık beş bin kalem malın gümrük vergisi artırıldı. Bu da acaba dış ticarette de mi kontrollü sisteme geçiliyor, ithalat yasakları mı geliyor, gümrük duvarları yükseltilerek Türkiye bir kapalı ekonomiye mi doğru sürükleniyor soruları ortaya atıldı. Çünkü bugüne kadar serbest piyasa ekonomisi, serbest dış ticaret, serbest kambiyo rejimi, dışa açık ekonomik büyüme modeli yürürlükteydi. Ama atılan bu adımlar otuz otuz beş yıldır Türkiye'deki ekonomik sistemle ilgili bir takım soru işaretlerini beraberinde getirmeye başladı. Döviz konusundaki sıkıntılardan ötürü biliyoruz ki hükümet son bir aydır işte Amerikan Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası ve çeşitli ülkelerin merkez bankalarıyla dolar veya döviz Türk lirası takası için swap anlaşmaları yapmaya çalışıyordu. Bu anlaşmalardan sadece Katar'la yürütülen girişim olumlu sonuçlandı bu hafta yapılan açıklamaya göre. Daha önce beş milyar dolar karşılığı Katar riyali ve Türk lirası tutarında olan takas anlaşmasının büyüklüğü on beş milyar dolar karşılığı Katar riyali ve Türk lirasına yükseltildi. Ama tabii bu Katar riyalinin uluslararası alanda konvertibil bir para olmaması, itibarlı bir para olmaması nedeniyle Türkiye Merkez Bankası'nın rezervlerine çok ciddi bir katkı sağlamayacak. Nitekim baktığımız zaman geçtiğimiz cuma günü itibariyle bu Katar riyali Merkez Bankası hesaplarına girmiş görünüyor. elli dokuz milyar liralık rezervlerde bir artış olmuş ama bunun dolara çevrilmesi veya euroya çevrilmesi söz konusu değil. Dolayısıyla Katar'la yapılan bu anlaşma bir anlamda simgesel ve psikolojik olarak iktidar tarafından kamuoyuna lanse edildi. İşte insanlar aa Katar'dan on beş milyar dolar geldi gibi bir algıya belki kapıldılar. Ancak böyle bir döviz girişi söz konusu değil. Dediğim gibi gelen para Katar riyali ve aynı tutarda on beş milyar dolar karşılığı Türk lirası da Katar Merkez Bankası'nın kasasına girdi. E, bu paralar sadece rezervlerde e, biraz daha rakamı yüksek göstermek için e, tutulacak. Dolayısıyla e, hem gümrük vergilerindeki e, olağanüstü artışlar, bir taraftan iktidar e, bunu yerli sanayi koruma amaçlı diye savunuyor ama diğer taraftan e, yapılan farklı yorumlar döviz rezervlerindeki düşüş nedeniyle ithalatın kısıtlanmaya çalışıldığı yönünde. Buna karşılık e, Makine Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkanı Mehmet Sarı'nın bir açıklaması var. O da diyor ki e, bu kararlar aksine ihracata dönük e, ithalat yapan sanayiciyi büyük ölçüde olumsuz etkileyecek. Çünkü makine ithalatının gümrük vergisi artırılmadı. E, doğrudan makine ithalatında gümrük vergisi düşük ama bizim e, yabancı makinelerle rekabet etmek için yurt içinde ürettiğimiz makinelerin imalatında kullandığımız parçalar, yedek parçalar, aksamlar, bunların hepsinin gümrük vergileri arttırıldı ve şimdi bizim üretimimiz çok daha pahalı bir hale geldi. Rekabet gücümüz neredeyse sıfırlandı. Dolayısıyla e, ithalata getirilen bu kısıtlamalarda iktidarın e, asıl hedeflediği adres şaştı diyor. E, bu da e, daha önce pek çok örneğini gördüğümüz gibi e, üzerinde fazla tartışılmadan, ilgili kesimlerin görüşleri alınmadan, sektörlerle bir araya gelinmeden alınan bu tür kararlar sonrasında e, sık sık değişiklikler yapılmak zorunda kalınmıştı. Önümüzdeki günlerde de ithalata yönelik e, bu gümrük vergisi artışı kararlarında yine peş peşe yeni Cumhurbaşkanlığı kararlarıyla değişiklikler yapılırsa, bazı mal kalemlerinin vergileri yeniden düşürülürse şaşırtıcı olmaz. Çünkü artık bu ekonomi yönetiminde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişten sonra devlet yönetiminde pek çok alanda, üniversitelerde olsun, işte vergi yasalarında olsun, bu tür ithalatla ilgili düzenlemelerde olsun e, görmeye alıştığımız e, birkaç gün içerisinde aynı konuda pek çok değişik kararın yürürlüğe konulmasıyla ortaya çıkan bir yönetim tablosu. O yüzden de e, ekonomideki bu gidişat bir anlamda siyasette de yeni yasakları beraberinde getirecek gibi görünüyor. Daha önce Cumhurbaşkanı dile getirmişti. İşte acaba seçim sisteminde bir değişiklik yapılsa mı? İşte Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın başkanlığında Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin eksikliklerini, aksaklıklarını ortaya koyacak bir çalışma başlatılmıştı ama bir yıl süre geçti. Bu henüz açıklanmadı. Nitekim Devlet Bahçeli sürece damgasını vurdu ve dedi ki e, siyasi partiler seçim yasası değiştirilsin, e, mecliste grup kurmak, işte yeni kurulan partilerin e, bunlar daha çok bir FETÖ projesi olarak e, kurulmuş partiler. Ahmet Davutoğlu'nun Gelecek Partisi, işte Ali Babacan'ın kurduğu Deva Partisi, Meral Akşener'in M H P'den ayrılanlarla kurduğu İyi Parti, e, bunlar hepsi isimlerinde de simgelendiği şekilde iktidarı ele geçirmeye yönelik yeni siyasi oluşumlar, farklı siyasi projeler. O yüzden bir anlamda bu partilerin, özellikle Davutoğlu ve Babacan partilerinin önünün kesilmesi, işte diğer partilerden milletvekili transfer ederek grup kurmaları mecliste ve seçime girme hakkı elde etmelerinin önlenmesi yönünde bir hamle başlattı Bahçeli. İktidar da buna destek verdi. Bugün de Alparslan Türkeş'in mezarını ziyaret ettikten sonra Devlet Bahçeli aynı görüşleri yineledi. Hatta acilen meclis açılır açılmaz bayramdan sonra bu yasa değişiklikleri gündeme getirilmelidir dedi. Peki neden bu acele? Ee, dediğimiz gibi olası bir erken seçim e, gündeme gelebilir her an. Çünkü ekonomik tablo oldukça kötüye doğru gidiyor. Sürdürülemez bir hal almaya başladı. iki bin yirmi üçe kadar mevcut ekonomik tablonun gidemeyeceği hem siyasiler tarafından, muhalefet partileri tarafından hem de bizzat bu işin içinde olan e, ekonomistler, akademisyenler tarafından dile getiriliyor. O yüzden iktidarın kendisi için en uygun fırsatı kollayıp e, hemen bir erken seçimi gündemine alabileceği ve beş yıl daha iktidarda kalabilmenin yollarını arayabileceği e, görüşleri var. E, buna karşılık iktidar sözcüleri, son olarak Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın, iki bin yirmi üçe kadar e, iktidarın devam edeceğini, gündemde bir erken ya da baskın seçim olmadığını söylüyor. Ama milletvekili transferlerinin de e, demokrasiye, seçmen iradesine, e, siyasi etik ve ahlaka aykırı olduğunu, o yüzden e, Bahçeli'nin önerdiği bu yasa değişikliklerinin e, gerçekleştirilmesi gerektiğini savunuyor. E, diğer taraftan baktığımızda e, eğer böyle bir adım gerçekleşirse, yani Babacan ve Davutoğlu partilerinin e, veya önümüzde yeniden kurulacak başka partilerin seçime girmesi bir şekilde engellenmeye çalışılırsa, iktidar bununla tabanındaki seçmen kaybını, oy kaybını, çünkü anketler hızlı bir erimenin olduğunu gösteriyor Cumhur İttifakı oy oranında, seçmen tabanında. Bunu belki engellemeye çalışacak. Çünkü A K P'den M H P'ye, M H P'den A K P'ye oy geçişleri vardı. Fakat şimdi bu iki yeni kurulan parti hem A K P tabanından hem M H P tabanından seçmen kopartmaya başladı. Kaldı ki bu partiler A K P'den şu anda bize gelmek isteyen çok sayıda milletvekili arkadaşımız var ama biz onlara bu aşamada gelmeyin dedik diyorlar. Şimdi şayet böyle bir yasa değişikliği gündeme gelirse ve vekillerin parti değiştirmeleri yasaklanacak olursa o zaman ne olacak? O zaman belki de bu yasak kapsamına girmemek için A K P içerisinde Davutoğlu ve Babacan partilerine geçmek isteyen insanlar bu kararlarını öne alacak. A K P'den belki ciddi bir kopuş gündeme gelebilecek. Bu da iktidarın mecliste çoğunluğunu yitirmesini, belki de bir erken seçimin zorunlu hale gelmesini ortaya çıkartabilecek. Yani bir yandan Cumhur İttifakı yeni partilere yasaklar koyarak mecliste, seçimde yer almamalarını sağlamaya çalışıyor ama bir yanıyla da bu siyasi senaryo dönüp e, kendilerini de vurabilir. Böyle bir ihtimali de göz ardı etmemek gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bu yasak kapsamına girmemek için şu ana kadar A K P'de kalıp beklemeyi tercih eden, ki sayılarının yetmiş seksen dolayında olduğu belirtiliyor, milletvekili bir anda bu iki partiye geçerlerse Cumhur İttifakı'nın parlamento çoğunluğu kaybedilmiş olacak. Yasa çıkartma imkanı ortadan kalkmış olacak. Dolayısıyla zorunlu bir seçim belki de ülke gündemine taşınacak. Acaba Bahçeli'nin e, senaryosunun bir başka boyutu da bu mu? Çünkü Bahçeli geçmişte bu tür erken seçim çağrılarıyla birkaç kez Türkiye'de hem iktidar değişikliğine hem siyasi gündem değişikliğine neden olmuş e, deneyimli bir siyasetçi. E, Türkiye siyasetinin en kıdemli isimlerinden bir tanesi. E, durup dururken böyle bir e, öneriyi de bir hafta önce tweetlerle, bugün de tekrar ısrarla ve acele yapılması gerekir diye gündeme getirmesi e, siyasi kulislerde bu tip senaryoları akıllara getiriyor tabii ki. E, dolayısıyla da e, Türkiye e, bir seçimi sürekli gündeminde tartışır vaziyette. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A K P il başkanlarıyla toplantısında bayramdan sonra sahaya ineceğiz, yeni bir söylemle gönüllere hitap edeceğiz demesi. H D P'nin aynı şekilde bayramdan sonra sahada daha çok var olacağız demesi, yani artık meydanlara çıkmaların başlanacağı yönündeki bir siyasi hareketlenme var. Bu da e, bu siyasi hareketlenmenin bir boyutuyla seçim hazırlığının da e, bütün partilerin zihninin bir kenarında olduğunu gösteriyor. Tabii burada odak noktası son günlerdeki söylem değişikliğine bakıldığında özellikle Cumhurbaşkanı'nın ana muhalefet partisi C H P olarak seçilmiş vaziyette. Anlaşılan iktidar H D P'yi büyük ölçüde bertaraf ettiği görüşüyle şimdi bütün enerjisini C H P'ye yönlendirmeye, yoğunlaştırmaya başladı. İşte İzmir'deki son camilerden şarkılar çalınması olayı C H P'ye mal edilmeye çalışıldı ki C H P yöneticileri bunu ilk kınayan kişilerdi. Ama Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki işte minarelerden şarkı çalarken o ildeki C H P yöneticileri de bundan zevk alıyor, bununla paylaşıyorlar ve bunun sonucunda e, C H P eski yöneticilerinden Banu Özdemir önce gözaltına alındı, arkasından tutuklandı ama hala bu olayın failleri ortaya çıkartılabilmiş değil. Oysa asıl yapılması gerekenin failleri yakalamak olduğunu söylüyor Kemal Kılıçdaroğlu, C H P Genel Başkanı. Eğer siz bunu yapmayıp doğrudan C H P'yi suçluyorsanız demek ki bu işin içinde siz varsınız, bu provokasyonu siz planladınız e, diye o da karşı cevaplar veriyor iktidara. Özellikle din üzerinden muhalefeti sıkıştırmaya dönük bir strateji son birkaç haftadır daha belirgin bir hal almaya başladı. İktidara yakın televizyonlarda yapılan açıklamalar, Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun e, bir anlamda muhalif kanallara ağır para cezaları, yayın kesme cezaları getirmesi E, iktidarın bu yöndeki hamlelerinin daha da artarak devam edeceğini gösteriyor. Tabii bu yasa değişiklikleriyle birlikte de e, muhalefetin ve yeni e, partilerin önü kesilmeye çalışılacak. Bunun arkasından da nasıl bir e, ortamda Türkiye e, hangi fırsatları iktidar kendisi için uygun gördüğünde seçime gidecek, onun işaretleri belki ortaya çıkmaya başlayacak. Ee, tekrar bayramınızı kutluyorum ve Ankara'dan söyleyeceklerimi şimdilik burada noktalıyorum. Ben Zülfikar Doğan, yeni bir Ankara Rüzgarı'nda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın diyorum sevgili Ahval dinleyicileri.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.